Merhabalar dostlar, 12 Ağustos 2025. Arkadaşlar, baktığımız zaman borsamızın tahtacısı Bank of America neler yapmış? 2 milyar 157 milyonluk net satış yapmış arkadaşlar. Bakın, Bank of America 2 milyar 757 milyonluk 2 milyar 157 milyonluk net satış yapmış gözüküyor. Borsamızdaki net satış ise arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 1 milyar 131 milyon olarak karşımıza çıktı. Yani burada alışlarla satışları çıkardığımızda 1 milyar 131 milyon. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar Bank of America olmayaydı, bugün satmayaydı 1 milyar TL pozitif olarak para girişi olacaktı. Şimdi hemen bakalım Bank of America bugün neler aldı, neler sattı ki zaten borsamızı göçürten de eksi 0.76'ya sebep olan da Bank of America gözüküyor. Bank of America bugün en fazla Ereğli almış 205 milyon liralık net alış arkadaşlar. DAP Gayrimenkul 201 milyonluk, Adese 112 milyonluk, Euroyen 108 milyonluk, Akbank 92 milyonluk almış gözüküyor. Sattıklarına baktığımız zaman Pegasus 489 milyonluk, Kozal 254 milyonluk, Koç Holding 249 milyonluk, Aselsan 241 milyon, Yapı Kredi Bankası 163 milyon net satış olarak kısmında kalmış arkadaşlar. Yani bunları bayağı bir elden geçirmiş gibi gözüküyor. En çok satıcılar da dediğimiz gibi arkadaşlar Bank of America 2 milyarlık satışta en tepede, A1 648 milyon, Info 460, Vakıf 257 milyon, Tacirler'de 155 milyon net satış. Akbank 683 milyonluk net alış, Yapı Kredi 613 milyonluk net alış, Garanti 462 milyonluk net alış, İş Yatırım 422 milyonluk, Ünlü'de 365 milyonluk net alış kısmında gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma üye ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.